Öyle senin boyutlarında bir insanın silüetini e, oturur vaziyette, daha doğrusu e, duvara yaslanır vaziyette görüyorsun. Ama seçemiyorsun çok. Karanlık çünkü.
Hey, orada kimse var mı? Diye sesleniyorum.
Sesin bayağı yankılandı.
Hey, orada kimse var mı? Hey, orada kimse var mı? Hey, orada kimse var mı? Hey, orada kimse...
Burada var kim birileri. Ama ben neredeyim? Buralar neden bu kadar karanlık? En son yatağımdaydım.
Benim de son hatırladığım şey o kardeşim.
Birbirinizi duyuyorsunuz.
Kimsin? Adın nedir?
Adım Jack. Tilibo köyündeyim.
Ne köyü?
Sen neredesin? Tilibo.
Tribo mu?
Sen hangi köydensin?
Ben mi?
At usulü.
Biliyorum canım.
Ha, <laughs> unutmuş olabilirsin. Söyleyeyim dedim.
Yok yok. Ben mi?
Evet sen.
Ben köydenim.
Hangi köy?
Abi şu an aranızda beş metre falan var ve birbirinize bağırıyorsunuz.
Ha!
Garip bir ortam oluştu şu anda.
Mecbilibo benim ismim.
Mek mi Bilbo?
Evet.
Sen bizim köyün kurucularından mısın?
Sizin köy nere?
Tilibo.
Ne?
Tilibo köyü, Tilibo.
Tilibo mu?
Evet.
Ben en son koyunları götürmeye gitmiştim.
Ne yapmaya?
Götürmeye götürmeye.
Götürmeye.
Tabi tabi sıçıyorlar ya, onu diyorum.
He.
İki dakika yatayım dedim. Kendimi burada buldum.
Gözleriniz iyice karanlığa alıştı. Karşınızdaki adamları seçebiliyorsunuz. Şu an tipinizin çok bir önemi yok. Ama ben illa da...
Başka da var. Bizim dışımızda.
Hayır. Birbirinizi görebiliyorsunuz.
Ha tamam tamam okey.
Aha. Yanlış bir şey mi söyledim?
Yok yok tamam tamam tamam. Ben yanlış anladım.
Bilmiyorum. Ha.
A, a, açıklama yapacağım.
Yani kimse yok burada. O konuda rahat olun. Şey... Ya aranızda beş altı metre mesafe var. Birbirinizin şu an hani tipini az buçuk seçebiliyorsunuz. Yine karanlık. Gözünüz biraz karanlığa alıştı ve e, bulunduğunuz hücrenin kapısının dışında biraz ışık var. O biraz çok hafif vuruyor. Ay ışığı olabilir. At, şey meşale ışığına benzemiyor. Öyle birbirinizi, birbirinizi bir hafif seçebilir hale geldiniz. Az önce zaten çok garip bir şey yaptınız. Siz de sersem, hani yeni uyanmanız sersemliğinden olsa gerek. Yani ilk birbirinizin sesini duyduğunda anladınız ki zaten hani çok yakınız birbirimize, çok da uzak değiliz. Neden bağırıyoruz biz? Dediniz ama yine de bağırdınız birbirinize. Öyle bir sohbet ettiniz. Şey, istiyorsanız hani tipinizi belirleyebilirsiniz ama dediğim gibi bir önemi yok.
Hı hı.
Keyfi tamamen.
Ben kendimi şey yapacağım ya.
İsterseniz ChatGPT kullanıp eşkal de verebilirsiniz yani.
Yok be- benim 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 bir tane ben, ben tipimi belirledim ya, olur mu?
Olur.
Ben de belirledim.
Tamam, at bana, yayına atayım, aynı anda atacağım ikimizin resminde. Eren'im biraz yavaş oynuyor, sıkıntı olmaz değil mi?
Attım.
Yo yo yo, sıkıntı değil abi. Nasıl oynamak istiyorsanız öyle oynayın.
Ee, ilk attığım benim resmim, ikinci attığım Fikfik'in resmi.
<laughs> Eyvallah. Karakterler on numara. <laughs> Üzerine yazı yazabiliyor musun bunların?
Yazabiliyorum, evet, yazarım.
E, isimlerini yazsana.
Tamam.
Seninkini <laughs> Macbilibo'yla şeyi. Aklımızda kalsın. Ben de aynen böyle not almıştım ismi bu arada.
Ben abi şeyi fark edince, gereksiz yere bağırdığımı, dibimde olduğunu fark edince, usta sen buradaymışsın ya.
Hı.
Ben hep buradaydım.
E söylesene. Ben de yan odadasın sandım.
Sen bağırınca ben de bağırasım geldi. Ben de bağırdım.
Sen malsın galiba ya.
Köyde çok diyorlardı bunu.
Yani uyandınız. Bu garip ortamdasınız. Senin gibi bir adam daha var. Bayağı da benzer. İkinizin de aklına bir ton şey gelmeye başladı ufaktan. Hani başta bir lan neredeyim falan filan, hani bir şaşırma, e, merak duygusu çalışıyordu. Şimdi ufaktan korku gelmeye başladı. Çünkü niye buradayım? Ne güzel evimdeydim. Neresi burası? İşte bir ton hikaye geliyor aklınıza işte. yüzde doksan beşi nenelerin çocukları kurtarmak, şey, korkutmak için uydurduğu hikayeler ama yüzde beşi belki doğrudur. Hani işte yok büyücüler kaçırıyormuş, yok işte yam yam şeyler oluyormuş, yok bilmem ne. Bir ton şey ufaktan aklınıza gelmeye başladı. Ufaktan tırsıyorsunuz. Durumunuz da şu anda belli. Yani bağlısınız zincirlerle. Bu hani bileklerden böyle kelepçe gibi geniş şey oluyor yani.
Hı hı.
Demir kelepçeler. O şekilde zincirlerle bağlısınız. Duvarda şey, e, zincirin çakıldığı yer. Zincir hani kısa değil dediğim gibi. Hani duvardan bir iki metre uzaklaşabileceğiniz kadar uzun ama şey değil yani. Yani tamamen odayı arşınlayabileceğiniz kadar da uzun değil.
Abi Jack miydi senin isim?
Benim ismim Jack.
Ha. Ya biz neredeyiz ya?
Allah bilmiyorum. En son yatağımda samanın üstünde uyuyordum ne güzel ya.
Ya ben ben de benim atları şey yaptırtıyordum biliyor musun? Şey, şey yaptırtıyordum.
Anladım.
Hı hı, arkadan. Arkadan.
Anladım anladım.
Evet evet. Senin memleket nere?
Memleket. Telibo köyü, Telibo, Telibo.
Ne ne ne, ne köyü? Telibo, te, Telibo, ha, Telibo, te, anladım.
Telibo köyündenim ben. Sen hangi köydensin?
Ben mi? Ben As Oto e, Ato Sultan köyündenim.
Evet. Ato Sultan köyü.
Evet. De bir şey diyeceğim, bizi buraya büyücüler falan mı kaçırdı acaba? Ne ne dersin?
Büyücüler. Olabilirler. Nenem çok anlatmıştı.
Ne anlatmıştı?
Deney yaptıkları üstümüzde.
Deney mi yap? Bizim üstümüze deney mi yapıyorlar?
Evet.
E, ama bu kötü bir şey.
Bizi bir kaz, bizi, bizi bir kazana atıyorlarmış.
Kazana mı atıyorlar? Ne için?
Pişirmek için herhalde. Kazana için kullanılır.
Pişirmek için. Niye, niye pişiriyorlar ki bizi?
İşte onu bilmiyorum. Ben büyücü değilim ki.
Yamyam mı bunlar yoksa?
Deney.
D- deney. Ya,
Deneyin nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum.
ne yapacağız biz? Yardım mı dilensek birilerinden?
Sabahtan beri bağırıyoruz. Herhalde birileri gerildi.
Abi ne bileyim, bizim bizim köyde de hiç böyle yerler yok ya. Böyle büyücü müyücü bizim köyde çok aramaz. Geçen bir tane büyücü gel, geldi gerçi.
Acaba bu büyücüdür mü ki? Diyeceğim benim köyle ne alakası var o zaman?
Bilmiyorum ki valla. Sizin köye geldi mi?
Bizim köyde hiç büyücü yok ki.
Aa, sizin köy neresi bu arada?
Telibo köyü.
Nere?
Telibo.
Ha Telebo, Telebo tamam. Kimse var mı? Diye bağırıyorum abi.
Abi sesin yankılandı, odadan çıktı. Belli ki bir koridoru geçti, gitti. Bir yere belki ulaştı, ulaşmadı. Bir yerden sonra puf oldu, yok oldu, gitti. Öyle. Yani bir yanıt yok. Bir değişen bir şey yok.
Odanın içinde dışarısını görebildiğimiz bir yer var mı?
Abi galiba... Hmm.
Bir cam, işte parmaklıklı bir cam gibi bir şey.
Ee,
Pencere.
e, şöyle bir pencere yok. Dediğim gibi sadece iki tane kapı gibi şey var. Yani görselde sağda gördüğün gibi bir tane kapı var. Ardık hani şu anda olduğumuz yerden çok daha karanlık. Belli ki oraya ışık ulaş, ulaşmıyor. Bir de yani buranın giriş kapısı olduğu belli olan o ardından ufak bir ay ışığı mı geliyor, ne ışığı geliyorsa artık o kapı var. Onun dışında başka da bir kapı görmüyorsun duvarlara baktığında.
Çek abi, kimse yok galiba burada.
Bizi buraya birisini koymuş olması lazım.
İsterseniz inceleyebilirsiniz bulunduğunuz hücreyi.
Nasıl?
Bir bakınalım etrafa. Bir bakınıyorum abi ben el, elindeki be, şey bileğimdeki zincire bakıyorum.
Hı.
İşte neyden yapılmış, demir mi, paslı mı? İşte duvarlar nasıl, tozlu mu?
Okey. Etrafa, etrafa bakma işini mi önce yapıyorsun yoksa elindeki şeye mi?
Önce zinciri söyledim, zincir olsun.
E, bileğine mi? Zincir. Tamam. Zincire, elindeki zincire baktığında böyle bir elini götürüyorsun. Hani klasiktir şöyle bir ulan hani normalde hiçbir senaryoda bunu açık bırakmazlar ama hani insan bir yine de dener.
Evet.
Deniyorsun ve şılık diye abi elinden çözülüp yere düşüyor zincirler.
Ne?
Ah!
Ah!
Nasıl çıktın sen?
Bir dakika dur. Galiba anladım. Sakın hareket etme.
Etmiyorum. Tamam, durdum.
Abi gidip Jack'inkini de açmayı deneyeceğim.
Diğeri hala bağlı. Bir tanesini elinle şey yaptın.
Ha, diğeri hala bağlı.
Aynen.
Tamam. O, onu da açmayı deniyorum.
Onu da aynı şekilde yapabilirsin. O da aynı şekilde çok rahat bir şekilde çözülüyor. Bayağı gevşek bir şekilde duruyormuş. Hani klipsi bile adam akıllı kapanmamış gibi düşün.
Hı hı.
Çözülüyor. Zincirler yere düşüyor şeyle birlikte. İki elinde serbest şu an.
Jack abi dur, anladım galiba.
Duruyorum.
Gidiyorum abi bileğine.
Hı hı.
Onu da açmayı deneyeceğim.
O da aynı şekilde, aynı serbestlikte açılıyor.
Hı hı.
Kendisi deneseydi o da açabilirdi belli ki.
Abi açarken bu arada şey yapıyorum. Bu arada Jack, ve memleket nere?
Benim memleket Telibo köyüdür.
Ne?
Orada büyüdüm. Orada yaşadım. Telibo.
Te- Telibo mu?
Aynen öyle.
Ha Telibo tamam. Abi öbürünü de açıyorum.
Me- Mecbilibo aklına şu geçiyor. Lan bu Telibo köyü neresi? Ha, belli ki çok uzaktan bir köy. Hani Telibo köyüne be- ismen benzeyen bir tane köy biliyorum.
Aa.
Tilibo köyü. Tilibo köyü.
Aha.
Ama Telibo köyü bilmiyorum.
Lan.
Acaba nerede?
Telibo nerede ya? Telibo nerede abi?
Acaba bu adamlar hani Telibo köyüne Tilibo köyü mü diyor? Hani aksan olayı mı var? Aklından bunları geçiriyorsun.
Te- Telibo nerede abi?
Hiç harita görmedim hayatımda. O yüzden tarif edemeyeceğim.
<laughs> Ben de anlamazdım zaten.
Çok doğru bir köylü gameplay'i.
Boş ver kardeş.
<laughs> Yani şey, böyle durumlarda yakınınızda olan birkaç diğer köyü söyleyerek anlaşabiliyorsunuz. Köylü iletişimi. Götünden sallayabilirsin şu an. iki üç köy.
Yakınlardan köyler var.
Hı.
Jack sizin orada.
Domuz sıçırtan köy var.
Nere?
Domuz sıçırtan.
Domuz Sıçırtan köyünü biliyorsun abi.
La domuz sı- Hı hı.
Sizin Ato Sırtan köyüyle bayağı hani kız alıp kız vermişler. Onun yakınında da evet Tilibo köyü var. Ama bu adam Telibo köyü deyip duruyor.
Aa. O benim ablamı oradaki bir tane beye verdiler. Domuz sıçırtanda.
B'ye mi verdiler?
Evet evet.
Domuz sıçırtan da.
Tabi tabi.
Allah.
Çok çok zen- zengin olur domuz sıçırtan köyündeki beyler.
Allah bize de sürekli bol yatırıyorlar.
Bu arada bir şey diyeceğim ya.
Zengin derken zengin derken bahsettiğinde bu arada şey e, akşamları yarım ekmek değil e, üç çeyrek ekmek yiyorlar. O şekil bir zenginlik durumu.
Ustam ya sizin o tarafta hiç hangisi hangisiydi unuttum. Ben hangisiydi? Ben Telibo mu diyordum?
Sen <laughs>
Ben Telibo diyordum. Normalde Tilibo.
Ha tamam tamam tamam.
sen Atosurtan köyündensin.
Ha, ta- ay <laughs> Allah Allah Allah.
Domuz Sıçırtan köyü de <laughs> Tilibo köyünün yakınındaki bir köy. Ablanı oraya vermişsiniz.
Tamam ben, ben Tilibo diyordum. Telibo demiyordum. Ben bizim o tarafta Telebo köyünü, köyünü biliyorum ama Tilebo'yu Tilebo ne tarafta kalıyor?
Ha, Telebo bizim köy işte.
T- Tilebo sizin köy mü?
Ha.
Telibo neresi?
Bir ses duymaya başladınız siz bu sohbetleri ederken.
O ne lan?
Ee, sesi size nasıl anlatayım? Sanki dört bir yanınızdan geliyor ve sıvı değil ama katı da değil. Ee, ikisinin arası yoğunlukta bir şeyin bir yerden aktığı bir ses gibi.
Jack, duyuyor musun?
Duyuyorum, garip bir ses geliyor.
Nereden geliyor? Kapının arkasından mı geliyor?
Bakalım.
Anlamaya çalışıyorum abi. Kapının arkasından mı geliyor ses yoksa gerçekten etrafımızdan geliyor da
Şöyle söyleyeyim. Tam olarak şöyle söyleyeyim. Bir tek kapının arkasından gelmiyor gibi gözüküyor. Onun dışında dört bir yanınızdan geliyor ses.
Hı.
buradan buradan bir şekilde çıkmamız lazım. Ses içeriden geliyor Jack.
Acaba diyorum. Bizim bunlar kolumdakiler çok rahat açıldı. Kapı da açılır mı ki?
Bence açılır.
Deniyorum kapıyı açmayı.
Direkt gidip kapıyı açmayı mı deniyorsun Jack?
Evet.
Kapıya elini uzatıyorsun. E, itiyor musun, çekiyor musun?
İtiyorum.
Açılmadı.
Burası açılmıyor.
Açılmıyor mu? Doğru şekilde açtın değil mi?
İttim, açılmadı.
Amına koyayım, ne yapacağız?
Diğer kapıyı deneyelim.
Diğer kapıyı deneyelim. <laughs> Gidiyoruz abi.
Onu da itiyorum.
Diğer kapıyı e, açılmadı, yok.
Kapıyı bir sallayacağım böyle bir.
İkinci kapıyı mı? Karanlık olan.
İlk kapıyı.
İlk kapıyı. Kapıyı sallarken sana doğru bir anda...
Abi tam sallayacakken böyle omuzdan tutuyorum.
Evet.
Dur abi.
Durdum.
Ya büyülüyse?
Çok doğru dedim.
Şimdi biliyor musun?
Bıraktım kapıyı.
Ben bir tane büyücüyle karşılaşmıştım. Bunlar böyle kötü kötü şeyler yapıyor biliyor musun?
Kapıya zinciri bağlayıp öyle çekek. Ne olacaksa zincir olsun.
Tamam, biriniz için, biriniz için zar atacağım. Ee, hanginiz olmak ister?
At benim için.
Tamam. Atsana bir zar.
on dört abi.
on dört gayet yeterli. Abi sen e, bu şeyi konuşurken hani büyücü, büyülü mü acaba? İşte kapı neden açılmıyor? Hani ittim ama başka bir yolu var mıydı bu kapının falan filan derken şeyi fark ediyorsun. Sesin kaynağını galiba anladın abi. Şu an dört tarafınızı çevir, çevreleyen duvarların e, tam böyle hani tavanla duvarın kesiştiği noktalar var ya.
Evet.
O noktalardan kırmızı ama öyle koyu bir kırmızı sıvı akıyor ve duvarlardan aşağı doğru yavaş yavaş iniyor ama bayağı yavaş. Yani sesi ilk duymaya başladığınızdan bu yana iki üç dakika geçti. Hala duvarın yüzde onunu falan inmiş anca.
Yemek şuna bak. Burada bir şey akıyor.
O ne? Kan mı o?
Vallahi kırmızı bir şey.
Ne ya?
Çok da yavaş.
Bizim vişne kompostosu da böyle oluyor biliyor musun?
Ha biliyorum. Bak canım nasıl çekti şimdi.
Mac, sen e, çokça at osurttuğun için ve atlar osururken bazen götleri parçalandığı için kan çok gördüm. Bu kan değil. Çok daha yoğun, çok daha kalın, çok daha karanlık bir renk diyeyim yani. Koyu. Ve hani şey değil. Daha kalın bir şekilde akıyor diyeyim. Yani nereden baksan duvardan beş parmak kalınlığında akıyor şu anda.
Buna dokunmasak en iyisi bence ya.
Ha.
Çok garip bir şey bu.
Kapıyı nasıl açacağız? Gitti gitti açılmadı.
Ya diyorum ya işte. Büyü varsa eğer zincirler etki eder. O yüzden zincirleri kapıya bağlayıp öyle çekelim.
<gasps> Ama bir dakika, çekersek açılmaz ki. Ben evde kapıyı hep iterek açıyorum.
Kapıyı kıralım o zaman.
Kapıyı
Bak diyorum sana. Zinciri bağlayacağız.
kırabilir miyiz ki?
Tutacağız zincirleri. Çekeceğiz. E nasıl çıkacağız buradan?
Peki hadi bir deneyelim hadi. Hadi öyle yapalım.
Hadi.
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 Evet. Kapıyı çekiyor musunuz? Kim çekiyor?
Zincirleri bağlayıp kapıyı ikimiz birden çekeceğiz.
Zincirleri bağlamak için zinciri etrafından ç- çekerken kapı yani bir yüzde yirmi falan açıldı zaten.
Abi bağlamaya devam.
Tamam.
<laughs> Bağlamaya devam ediyorsunuz.
Bak yok.
<laughs> Kapı zaten bir insan böyle yan geçerek geç- geçebilecek kadar açıklıkta olmasına rağmen zincirleri bağlıyorsunuz.
O kapı çek.
Çok odaksınız. Ardından yerinizi alıyorsunuz.
Tut abi. Çek.
Hard diye asılıyorsunuz bir anda. Kapı hani açılıyor. Ardından duvara vuruyor. Zincirler de duvara vuruyor. Bir anlık çok hani güçlü asıldınız. Kapının üst menteşesi de attı. Böyle hani kapı hem açıldı.
Biz yere düştük mü? Peki.
Yere düştünüz tabii o anki şeyle. Hatta yere düşmenizden ötürü hani kötü bir şey anlamda değil.
Aha.
E, bir şans daha vermek istiyorum bir şey için. Bir zar daha atsana abi.
Aha. İki abi.
Okey. E, düştünüz ve işte kapının üst, üst menteşesi çıktı.
Aha.
Kapı çıkmış durumda şu an.
Bak demiştim sana kapı kırılıp açılır diye.
Oğlum hayır, anlamadın sen. Kapı büyülüydü.
Sana.
Eğer ki zincir bağlamasaydık biz de böyle parçalanırdık.
Bak onu doğru dedim. Çıkak o zaman.
Çıkak çıkak. Ben bu kırmızı sıvıdan çok şey yaptım. Rahatsız oldum.
Çok çok.
Kapı çıkıyor musunuz abi?
Evet çıkıyoruz abi.
Çıkıyoruz.
Peki o halde. Buradan çıktınız. Önünüzde boş bir koridor var. Bomboş bir koridor var. Sadece sadece